Lan.
İlk çift tıklaman gerekiyor. Selam arkadaşlar, tamam ses de açık. Bugün babamla birlikte Captured isimli oyunu oynuyoruz. Ben tek başıma yapmıştım ama çok kısaydı. Bugün 10-15 dakikalık bir şekilde oynayacağız. Burada ilk mikrofonlu videomuz. Yakında Carolina da gelecek.
Oy.
Rocky ne oluyor?
Merhaba arkadaşlar. Ben de buradayım. Ben de buradayım diyor.
<laughs> Şimdi baba bir turda en fazla 3 tane anomali olur. Bak buraları hep ezberle bak. Baba 2 beyin.
Ben nasıl ezberleyeyim ya? Benim o kadar ezberim kuvvetim yok.
Baba 2 tane beyin lazım bak bize. O yüzden seni getirdim.
İki beyin mi?
Heh. Evet bak.
Peki sen de bak ya.
Baba dur.
Onun ezberi iyidir.
Bak bu yerde bir televizyon var. Burada şey var. Dur bak burada saat var.
Yapma. Saat var, çiçek var.
Şey var, tezgah var. Burada tezgah var. Üstte mumla.
Teyze
Aha ses var. Makine çalışıyor. Ona hemen anomali olarak. Baba ama buraya bak, buraya bırak şimdi Reki. Dağıtsın. Bir şey olmaz. Bu Mystic Room. Tamam doğru. Burada başka bir şey yok. Kıyafetler falan var. Karakter falan gelecek mi acaba? Veya ne zaman gelecek? Bu çiçek burada var mıydı? Bilmiyoruz, bakalım.
yeni girdik buraya.
Ama girdiğimiz an anomali geldi. Demek ki gelebilir şu an.
Demin geldi. Daha önce şey.
Buradan da geliyor ses.
Geliyor, odadan geliyor işte.
Tam da çok yakın geliyor.
Yaklaşınca geliyor tabii.
Evet, burada bir koltuğumuz var. Bir şey var.
Çiçek var. Dosyalar var.
Burada kitaplık var.
Kütüphane var.
Burada bilgisayarlar, kitaplık falan. Zaten büyük şeyler değişir. Şöyle küçük tablo falan değişmez. Başka bir şey yok. Mikrofon açık mı diye kontrol ediyorum sağ üstten. Evet, burada bir inek gibi bir şey var.
Başka ne var? Kitaplar var galiba.
Yok şey var, tezgah var. Dur, o ses neydi? Bir şey arkamızdan geliyor abicim. Aha, ne oldu? Aha.
Yatak dağınık.
Yatak dağınık. Burada bir şey var. Tezgah falan, televizyon var.
Telefon var.
Burada pervane var.
Tablo var.
Onlar o kadar dikkat etme. Pervane var. Kıyafetler var. Yerde çanta var. Dolap var. Yerde olmayan tezgahın üstünde olan bir televizyon ve mum var.
Mum var. Tesbih var galiba.
Burada bir tane şey var. Askılık var.
Şapka var orada.
Bir şey diyeceğim. Yalnız şu an bizim toplam 2-3 tane bulmamız gerekiyordu. Ah, sandalyeler değişmiş. Bunlar beyazdı. Hatırlıyor musun baba? Seninle bir kere oynamıştık. Bunlar obje herhalde. Sandalye objedir mantıken. Evet. İki tane anomali bulduk.
Oldu mu?
Evet. İki tane anomali bulduk. Şu an en fazla bir tane daha gelebilir.
Öyle.
Dur. Evde yağmur yağıyor. Bu oda.
Dur ya.
Evet. Bak damlalar düşüyor. Evet bak. Water. Çek abi. Dur tam damla geldi an basacağım. Bastım. Ya abi evde yağmur yağıyor. Nasıl anomali yok?
Oğlum şey yağdığı yere bakma sen.
Dur dur bekle. Bunu nasıl çeksem böyle çekiyorum.
Yukarı yukarı çek. Bak.
Heh. Bu ne diye geçer? Water. Su. Doğru. Tamam. Rahat kazandık baba, neden? Çünkü bir turda en fazla 3 tane çıkabiliyor. 3 tane çıktı. Evet. Bir tane şey atlattın diyor. 0 oldu. Bir tane atlamışız.
Ne atlattık onu?
Ama zaten en fazla 3 tane çıkabiliyor bir turda. 3 tane bulduk biz de.
3 tane çıkmıyormuş demek ki. 4 tane vardı demek ki bu oyunda.
4 tane.
Yine yeniden bakacağız ya.
Evet, şimdi sıfırdan başladık. İyi, bunu onlarda falan yapmadık. Onda yapsana, düşünsene sıfıra geri dönüyoruz.
13 tane yapınca oyun mu bitiyor?
Evet, 13 tane böyle bulmamız.
Komple bitiyor.
Evet. Böyle 13 tane bulmamız lazım.
Oyun çöp mü oluyor?
Ya <laughs> ileride de sonra. Bak baba. 13 tane bulduk diyelim ama diyelim ki 12.'de bir tane atladın, sıfıra dönüyorsun.
Tamam, onu anladık canım. Onu salak değiliz de.
Orada da bir şey yoktu değil mi?
Yok gibi gözüküyor. Şimdi bir şeyler, objeler değişmiş mi olacak şimdi?
Bence ya illaki de bir tane değişmiş olacak.
Bak çalışmıyor.
Tamam, o zaten anomaliydi. Doğrusu çalışmaması. Çiçek vardı. Tuvalette bence bir şey var. Su. Nereden? Buradan mı?
Evet, su açık bak.
Ama hiç su akmıyor. Ha, akıyor.
Ha bak bakıyor.
Tamam.
Water. Öğrendim onu ben.
Water. Artık babam da İngilizce öğrendi bu oyun sayesinde. Evet, burada başka bir şey çık. Bir dakika, şurada bir gölge var. Ha, gölgeymiş. Abi fener olması gölgeyi şey yapıyor. Yalnız şu an hiç yaratık çıkmadı. Çok şüpheli. Şom ağzımı şey yaparım, gelir şimdi bak. Bir pil bulsak iyi olur. Bak pilimiz bitiyor.
Şu tezgahın üstünde hep pil oluyordu.
Evet, burada pil olması... Aha. Bu kitap var mıydı? Vallahi adam bilgisayarı çok kötü.
Şu kapının arkasına bak bakayım.
Yok, burada yoktu. Öbür şeyde askılı.
Öbür oda mıydı orada?
Öbür odada askılık vardı.
Orada kitaplar var.
Bir şey diyeceğim. Yalnız hala hiçbir şey çıkmaması şu an çok kötü.
Yemek gibi.
Bir şey atlamış olabiliriz. Aha!
Ha, oğlum tuvalete bak.
Oha! Tuvaleti öldürmüş sandalye.
O kadar da şey olur mu ya?
Hiç belli olmuyor ya.
Odanın ortasında ne için var?
Ananı ben şeye...
Klozetin.
Bu obje. Doğru. Oda dağınıklığı da olur. Bu sandalye var mıydı?
Vardı galiba. Hızlı geçiyorsun. Tam şey olmuyor ki.
Ama baba hızlı geçmemiz lazım.
Sandalyeler beyaz olmuş.
Evet doğru işte o. Şu an bak bu mutfak çok tehlikeli. İki tane bulduk.
O ne oğlum ya? Ulan mutfak ne kadar büyük.
Onu oradan. Bu televizyon yerde değil miydi? Öbür televizyon muydu? Bir şey diyeceğim. İki tane mi bulduk? Bence sıfırlanacak ha.
Olabilir.
Aa doğru lan.
Ha.
Tamam doğru yaptık. İki tane bulduk.
Yine aynı eve mi dolaşacağız?
Evet böyle böyle bulacağız.
Bak bu oyunda 2 taneymiş. Demek ki deminki oyunda 4 taneydi.
Deminki turda.
Deminki turda.
Sepet var mıydı yerde?
Vardı
Abi biz hiç detaylı incelemedik ya.
Sen çok hızlı geçiyorsun ki.
Ama baba videoda şey olması açısından bak böyle yapınca bazen kaydın üstüne geliyor mouse.
Zaten.
Ya bu tur ben bir şey bekliyorum. Bir yaratık maratık. Yaratık şey olsun da video izlensin ya, istediklerim olsun bir. Tabi altıma sıçarım, o ayrı konu ama. Burada bir şey yok gibi. Şuraya da bakalım. Yok ki bak bak oraya gidiyor bak mouse, gördün mü bak. Bak mouse oraya gidiyor.
Niye öyle gidiyor?
Bilmiyorum.
Kaldırıyorsun şeyi ya. Hayatım mikrofonu kaldırıyorsun ya.
Hadi bismillah. Dur. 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 Hadi bismillah.
Burada bir halt vardır. Ha koltuk yoktu orada.
Vardı.
Var mıydı?
Abi pil ver. Pil ver. 3 tane daha çekebiliriz şu an.
Tezgah.
3 tane daha şu an anomali çekebiliriz. Yoksa ölürüz. Bir şey diyeceğim. Hala çok az çıktı yalnız. Bu turda mı 2 tane? Yo bu tur hiç çıkmadı. 2 bak hala hiçbir şey çıkmadı.
Hiç.
Ne yapıyorsun oğlum?
Yavaş geç, yavaş geç. Şu kapının arkasına bir bak.
Bu tablo var mıydı?
Var ya.
Ben hatırlamıyorum ama.
Kapının arkasına şapka var mı?
Kapının arkasına
Evet.
var. Abi çok çok yaratık gibi duruyor. Bu arada kesin kaybettik.
Öyle gözüküyor. Mutfağa girmiştik zaten.
Hayır.
Aa çiçek var mı mutfakta?
Vardı vardı. O kadar detaylara girmez. Çünkü normal moddayız. Bu ses ne? Aa pil. Bu ses ne? Ananı. Kaç. Şşt. Koş.
Nereden geliyor ki? Nereden geliyor?
Odaya girmen lazım bunda. S geri. Kapattım. Of. Pil de aldık. Çok güzel. Ama anomali yok. Bu anomali olarak sayılmıyor.
Hay, hay.
Baba yaratık gelmesi anomali olarak sayılmıyor.
Anladım, anladım.
Gitti. 5, 4, 3, 2, 1 yürü. Run dedi. Üstüme bir şey koşmaya başladı. Orada beyaz bir göz gördüm. Üf, korktum. Abi hiç anomali yok. Canavarlar da anomali olur. Bu su sesi ne be?
Hı. Burada bir şey var.
Yere mi işediniz? Ne yaptınız?
Orada su var. Su damlıyor bak yukarıdan.
Dur. E. Tamam water. Biz bu water'dan ne çektik ya?
Aa oldu.
Bir şey diyeceğim.
Amma su basıyor bu ev ya.
Bir şey diyeceğim. Biz niye sadece bir tane bulduk? Kesin sıfırlandı.
Yürü.
Başka yere bak diyor. Kaç. Sıfırlandı değil mi? Puh ananı. Durdum bana bak dedi. Bana bakma dedi pardon. Son anda yaratık geldi ama geçtik orayı. Abi bir şey diyeceğim, sıfırlandı yine ya. Onun arkada Call of Duty yüklüyor, ne biçim kasıyor. Onun sesi var ya, o kadar gıcık bir ses ki. Arkadaşlar bu arada babamla Call of Duty oynayalım mı?
Erkek sen ne yapıyorsun?
Oynayalım mı baba Call of Duty?
Daha yüklenmedi ki.
Yine su açık. Allah'ım. Biz bu sulardan ne çektik ya? Bu ev var ya.
Water ne yapıyorsun?
Baba dur. Ama water değil mi bu?
Evet.
Ya mantıken su evet. Tamam, bu en başlardan bir tane bulmamız iyi oldu baba. Bir turda 3 tane bulursak daha iyi olur.
Öteki yerde belki az ister.
Çok istemesi daha iyi ki erken bitsin. Ve
Ya bitiririm hemen sana oyunu be.
daha yaratıklar var. Ben gördüm 4-5 tane yaratık takılıyor milletin peşine. Biz burada mal mal geziyoruz. Burada bir şey yok. Abi bu ne biçim kasa ya? Hiç güzel değil.
Hı. Senin kasan güzel tabii.
<laughs>
Kapı kapandı.
Baba görmüyor musun ışığı? Işık açık.
Ha.
Ama orada yaratık olabilir bu arada. O yaratığın da ışığı olabilir.
Tamam gideriz oraya birazdan şuraya. Bir bak da.
Şuraya bir bakalım da.
Bir
Ananı avradını, şu pervaneden var ya, çok korktum.
yatak gene.
Ananı...
Aa, durdu mu? Başla.
Hayır hayır, bana bakma diyor. Feneri kapattım ki görmeyelim onu. Onu görürsek, ona bakarsak ölüyoruz. Şu an o benim önümde bu arada. Feneri açarsam ölürüm. 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Gitmiş.
Tamam. Bu da böyle atlatılıyor. Güzel, istediklerim oluyor. Ha pil.
Aa pil. Al.
Ama daha pilimiz var ya. Bence dönüşte mi alsak? Neyse alayım.
Al al al.
Tamam. Burada da anomali çıkmaz zaten. Yaratık. Ananı. Yaratık çıkan yerde anomali çıkmaz.
Burada ışık.
Tamam, ışık anomalisi var. Bu lighting diyeceğiz buna. Işıklandırma. Lighting. Tamam. Bu arada şu an 2 tane bulduk. Bence iyi ama ben şurada ananı sikeyim, o ne? O ne?
Lamba patladı orada.
Yok, yaratık gelecek.
Kapıyı kapat o zaman.
Ya gelebilir. Bilmiyorum. Ne oldu? O ses neydi?
Sen feneri mi kapattın?
Yo. Bir şey diyeceğim, o güm güm ses neydi? Kapı mı kapandı, ne oldu? Ben sıfırlanacak ha.
Dur, dur bir dakika.
Aa oldu tamam. Bir şey diyeceğim, o ses neydi ya? Yaratık da değildi.
Bilmiyorum, bilmiyorum ya.
Korkutmak için herhalde şey o. Öyle tırsıtmak için.
Tamam çok da konuşma ki ayak sesi duyalım da.
Ayak sesi vermiyorlar ya.
Veriyor canım, demin verdi.
O ayak sesi değil baba. O bildiğin tekme atma sesiydi. Kapıya tekme atmış gibi ses çıktı. O ayak sesi miydi Allah aşkına? Ananı avradını, o ne?
Işık bak.
Oha!
Aa.
Gidelim mi buraya?
Gidip ne yapacaksın?
Çekelim mi?
Neyi?
Burayı anomali.
Orayı çekeceksin tabii.
Şuraya çekeyim. E bu ne şimdi bu? Anomali diyecektik de bu ne şimdi? Bu arada bence oraya gidersek yaratık gelecek. Hep ışığa çekerlerse yaratık gelir mantıken değil mi? Bir şey diyeceğim, bu ne şimdi? Oda dağınıklığı mı? Doğru. Ben oraya gitmeyeceğim. Oraya gidersek bence yaratık gelecek. Bizi çekmeye çalışıyorlar. Kapının arkasından da orman çıkması gerçekten çok...
Ulan diyorum ne orası ben de ya.
Işık sandım ben.
Ya o şey geliyor ya, o bana bakma diyen geliyor ya.
O koli var mıydı lan orada?
Vardı ya, ben ona baktım.
Ha, var.
O şey bana bakma diyen geliyor ya, o zaman şey oluyor böyle bir ürperti oluyor. Işıklar açılıp kapanıyor ya. Bir de şeyde içim ürperti oluyor. Run diyor ya, kaç diyor. Çok hızlı geliyor çünkü o. Kapıyı kapatmak da zor. Kapının kontrolleri çok kötü. Tutup çekmek gerekiyor mouse'la. Çok. Bir tane mi? Ananı. Başka yere bak, başka yere bak dedi.
Fena fena.
Tamam, bakmıyorum sana. Bir şey diyeceğim.
Bakalım.
Biz öbür türlü iki tane bulmuştuk. Şimdi bir tane mi bulduk? 5, 4, 3, 2, 1 açtım. Kanka bir anomali olması lazım şu an. Bir tane bulduk sadece. Burada bir şey var. Ananı avradını.
Bu da ışık.
Bence bu arada bu yaratıktır. Ya ay ışığına, bu evin ışığıyla suyu niye bitmiyor ya?
Senin işini kolaylaştırıyor.
Tamam da. Ya başa dönmek daha kötü ama en azından farklı şeyler çıksın. Hep ışık, su.
Odanın ortasına tuvalet.
Bir şey diyeceğim. Ben sıfırlanacak. De doğru.
Aa,
Doğru, tamam. Güzel ilerliyoruz. İlerliyoruz. Dikkatli gezelim artık.
burada bir değişiklik yok.
Oğlum W niye çalışmıyor? Çok yavaş yürüyor. Yatak var, top var, radyo var, dolap aynı, sepet aynı. Bu dolaplık aynı, dolaplık. Bura aynı, sandalye aynı, TV aynı yerde. Ya bir şey diyeceğim. Bu fotoğraflarda çocukların yüzü olmaması normal. Yani bunu hiç kimse niye sorgulamıyor? Çocukların yüzü yok. Yüzsüzler. Yine su. Oh, sudan midem bulandı. Water.
Bu sana bir masaj.
Su istiyor bana. Şu deme, zaten çişim var. Burada şunun içine bakmak istiyorum. Bunun içine belki bir şey yüzüyordur falandı. Şu var mıydı şurada?
Var.
Bir tane bulduk bile. Ananı o ne? Orada ışık var, tamam. İkinci anomaliyi de buldum. Anomali. Pil. Pil ver. Allah aşkına pili.
Gene mi pilim bitiyor?
Görmüyor musun baba? Yarısı gitmiş pilin.
Ya 5 tane var ya.
Oğlum bu niye biçim bu ışık lan? Valla benim odadan güzel ışığı var.
Pavyon ışığı gibi ha. Belki.
Bak bu da lighting değil mi herhalde? Ne? Nasıl anomali değil? Lan boşu boşuna pilimi yediniz. Öyle boş çekince pil gidiyor. Gerizekalı. Ananı.
Anomali miymiş?
Anomali de. Bir şey diyeceğim. Demek ki bu dım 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 kalp atışı gelince ampul patlıyor. Bence o bize diyor ki çok aynı odada durma. Ay. Başlayacağım şimdi sana, uzağa bak diyor. Tamam hadi git hadi. Böyle bakıyor bir de.
Ne kadar çirkin yapmışlar ya.
5 metre alan. 5, 4, 3, 2, 1. Açtım. Bir şey diyeceğim. Kaç tane bulduk?
2.
2. Hep 2 buluyoruz.
Ya ilerleyelim de. Sanki senin dolaşmadığın oda var gibi geliyor bana ya.
Ama şimdi yok. Ya o aynı yere çıkıyor. Mutfağın öbür tarafı da var da aynı yere çıkıyor.
Allah.
Sıfırlanma. Doğru. İyi geldin diyor. İyi. İyiyiz kral. İyi geldin.
7 tane mi kaldı lan?
7 tane kaldı.
Ama pil lazım.
Pil buluruz inşallah da. Ya ben şu sonlarda şeylerde son taraflarda çok zor oluyor diyorlar da bitiremeyiz bence.
Şeylerin üstüne bak, tezgahların üstüne bak. Sen kaça kadar gittin daha önce? Bensiz.
8-9 gittim de aynı ilerledi ama sonda çok şey oluyor diyorlar.
Gittin mi o kadar? Zorlaşıyor ha.
Şu an hiçbir şey yok. Son odada da yani hiç pil yok şu an. Bence tuvalette bir şey çıkacak. Yok. Her dakika mikrofonu kontrol ediyor. Sağ üstten. Hah, bak genelde hep burada oluyor pil ama. Abicim pil ver bana. Bana pil ver. Bana şu an pil lazım. Bir şey diyeceğim. Pili bırak. Biri pis mi yaptı? Pili bırak. Anomali de yok.
Ne yapıyorsun Rak Rak?
Dur baba. Stres oldum şu an. Niye böyle oldum ben ya? Abi hiçbir şey yok.
Bu senin ayak sesin değil mi?
Evet. Şu an hiçbir şey yok ve mutfağa kadar geldik. Lan. Koridor bitti. Lan bitti. Bu arada sıfırlanırsa videoyu kapatırım. Vallahi kapatırım.
Evet, kapatacağız. Ne yapacağız?
Abi o değil sıfır bulmamız. Neyse arkadaşlar o zaman bu videomuz da bu kadar. Hadi bay bay baba.
Bay bay arkadaşlar.
Görüşürüz. Bu arada babamla böyle daha çok mikrofonlu ve kamera facecam'li video istiyorsanız bilgisayardan ve başka böyle oyun istiyorsanız yorumlara yazın. Seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.